Bir oyun firması düşünün ki sekiz sene uğraşıp dört yüz milyon dolar harcadığı oyununu bir hafta sonra kapatmak zorunda kalırken neredeyse üç dört katı daha az paraya ve zamana mal olan oyunları yılın en başarılı oyunlarından birisi olsun. Çok üzücü bir durum gerçekten, çünkü yıllardır PlayStation hayatımızda var olduğu halde imajları tam olarak ne, PlayStation deyince aklıma ne tür bir oyun gelmesi gerekiyor hala tam olarak emin değilim. Bugün konuşacağımız Astro Bot bu yüksek prodüksiyonlu oyunlar cehenneminden çok PlayStation bir iki döneminde daha yakın bir oyun ve bu benim için muhteşem bir şey. Video oyunlarında yüksek prodüksiyon maliyeti ve iş gücü açısından büyük bir problem olmakla birlikte tüketimi açısından da benim için bir problem. Çünkü bir şeyi bu kadar gerçekçi hale getirmek çok daha fazla engel ve kısıtlamalar getirdiği için eğlenceden giderek uzaklaşıyor benim kafamda. Mesela Last of Us'ta bir yerden bir yere gitmek için sürekli bir merdiven, kutu gibi gerçekçi şeyler taşımak zorundayken bir Nintendo oyununda trambolinden zıpla, havada çift takla at, çiçekle süzül, yani bir sürü saçma sapan şeyler yapabiliyoruz. Bu ve eğlenceyi çok daha fazla arttırıyor ve yapılabilecek bütün zırvalıkların da önünü açıyor. Mesela Last of Us gibi bir oyunda ben onlarca binlerce kişi öldürüyorum oyun boyunca ve üzerimde bunu bir tane beyaz atletle yapıyorum. Yani aslında zaten video oyunlarının gerçeklikle falan hiçbir alakası yok. Ama oyunda yapıyoruz ama bir yandan da bunu çok gerçekçiymiş gibi bir halde yapınca bu tutarsızlık bana biraz garip geliyordu her zaman. O yüzden aslında böyle gerçekçi oyunlardan çok eğlenceli şeylere varım her zaman. Onu anlatmaya çalışıyorum. Astro Bot da bu bağlamda zaten fikir olarak benim için muhteşem. PlayStation beşi alan herkes içinde yüklü geldiği için Astro's Playroom oyununa şöyle bir bakmıştır üstün körü. Astro Bot bunun daha geniş kapsamlı ve full bir oyuna çevrilmiş hali. Böyle süper uçup fırlayıp gitmemişler. Demodakinden de inanılmaz farklı şeyler görmüyorsunuz. Ama sadece PlayStation beşte oynansın diye yapılmış bir oyun olduğu için her PlayStation sahibinin bence kesinlikle bakması lazım. Bugün çoğu oyununu bilgisayara getirmeye başladı PlayStation ama Astro's Playroom öyle bir oyun ki bilgisayara da getireceğini sanmıyorum. Çünkü bundan önceki o eğlenceli oyunlar olan Sackboy ve Ratchet and Clank geldiğinde hiç satmadı. Keza bu da sadece PlayStation beşin kumandası için yapılmış bir oyun. Bu konsoldan başka hiçbir yerde deneyemeyeceğiniz bir yapıda. Birincisi konsolun başında çıkan Demon's Souls hala bilgisayara çıkmadığı için Demon's Souls'u sayabilirim. İkincisi Astro Bot'u sayabilirim. Üçüncü bir oyun olarak bir oyun hala PlayStation beşte ne var düşünemiyorum. O yüzden çok kıymetli bir oyun zaten her şeyden önce. Oyun da inanılmaz eğlenceli. Bu tarz oyunları sadece Nintendo'dan görüyoruz artık. O yüzden Mario ile çokça kıyaslandığını duymuş olabilirsiniz. Ben de kıyaslayacağım. Ama Mario ile kıyaslamak birazcık da PlayStation'ın baştaki bu oyun üretim kültüründen dolayı haksızlık olacağını düşünüyorum. Çünkü PlayStation hayatına eğlenceli oyunlar yaparak başladı ama daha sonradan işte başta örnek verdiğim Naughty Dog, Jak and Daxter, Ratchet and Clank gibi oyunlar yaparken P S üçten beri Last of Us gibi bir oyun yapıyor. Şimdi mesela onlardan bir anda tekrar eğlenceli bir oyun yapmasını beklesek bir e, kültürsüzlük oluşuyor. PlayStation'a kızmamın sebebi de bu zaten. Yani oturmuş belli başlı bir kültürleri hala yok gibi geliyor bana. Concord çıkarıyor, dört yüz milyon dolara mal edip bir hafta sonra kapatıyor. Bir yandan fotorealistik oyunlar yapıyor, Horizon, Horizon, bir yandan Astro's Playroom yapıyor. Ama bunların Üçünden birini seçmek istesem servis oyunları mı, aşırı kaliteli hikayeli oyunlar mı, e, Astro's Bot mu? Gerçekten Astro's Bot'u seçerim. Astro's Playroom da Nintendo oyunlarına öykünen ama onlar gibi kırk yıldır da oyun geliştirmedikleri için onun kadar muhteşem olamayan bir oyun maalesef. Evet, kumandayı kullanması çok zevkli. Yani bu kumandanın üzerindeki her bir unsuru sonuna kadar kullanan ve sadece bunda oynanması için tasarlanmış bir oyun. P S dörtte bir de Tearaway diye bir oyun vardı. Normalde P S Vita oyunudur. Onun bütün özelliklerini kullanır. Arkadaki dokunmatiğinden kendi konsolun yapısına kadar tamamen ona özel bir oyundu. O da çok eğlenceli bir oyundu. Bu da bu konsolun Tearaway'i olmuş aslında. Yani tamamen bu makineyle oyun aslında yapılmış. Yani yarın bir gün bilgisayara gelse bile asla o keyfi alamazsınız bu kumandayla oynamadığınız sürece. Bu yüzden de PlayStation'ın bilgisayara getireceğini sanmıyorum. Önceki eğlenceli oyunlarının da, platformer oyunlarının da çok satmadığını düşünerek. PlayStation beş sahibiyseniz o yüzden gidin oynayın. Süper eğlenceli bir oyun. Yani Nintendo neredeyse bütün video oyunlarını icat edip zamanın başından beri aynı türde oyunlar yaptığı için Astro's Bot'un o seviyede bir oyun olması imkansız. Ama bazı temel şeyleri anlaması çok zor değil. Mesela bu tarz platformer oyunlarında karakterlerin tipi bence çok önemli. <laughs> Bundan önce PlayStation dört dönemi korkunç bir denemesi vardı PlayStation'ın Knack diye. Knack zaten daha tipine baktığınız anda ne olduğu belli değil. Yani o partikül efektlerini daha nasıl yapabiliriz burada diye demolar gösteriyorlardı PlayStation üçün ilk tanıtımında sürekli. Acayip acayip demolar vardı. Final Fantasy'nin falan, herifin sakallarının kılları gözüküyordu. Capcom Deep Down diye bir oyun yapmıştı. Ejderha üflüyordu falan. O hiç asla çıkmadı oyun mesela. O kadar tuhaf şeyler gösteriyorlardı ki PlayStation dört çok güçlü olacak falan diye. Knack denen karakteri de <laughs> küçük küçük partiküllerden oluşan salak bir tip haline getirmişler. Yani bugün mesela bir kağıda çiz desem bir çocuğa asla çizemez. Yani bir kere oradan kaybediyor. Platformer oyunlarında bu tarz aslında maskot olması karakterin çok önemli. Astro's Bot da tam olarak ne emin değilim. Yani bu karakter bir robot, evet, teknolojik bir şey ama teknolojiyle çok bir ilgili bir şeyler yapıyor mu? Ayağının altından lazer çıkartmaktan başka? Hayır. Ee, bu çok önemli bu arada. Buna niye takıldın demeyin. Mesela Mario piknik tip bıyığı var, göbekli, tulumlu, yani gördüğünüz anda dayı gibi bir şey ya böyle. Birilerinin kafasına basarak ezmesi mesela çok önemli. Ama burada da tabii <laughs> Nintendo'nun şansı, Mario'nun yaratıcısı Shigeru Miyamoto teknik ressam. Yani her şeyin fonksiyonel tasarımını gözeterek bir şeyleri çizen birisi olduğu için Mario karakterini de ne yapabiliriz diye düşünürken yani birilerini ezerek öldürsün. E o zaman bu da böyle göbekli bir tip olsun. E göbekli bir tip oldu, bu ne iş yapsın? Tesisatçı. Tesisatçı ne yapar? Borulardan girer. Aslında bu da bir sonraki level'ları saklamak için yaptıkları bir şey. Borulardan yükleme giriyor, geçiyorsun. Yani tamamen teknik bir takım sebepleri görselleştirme konusunda zaten Miyamoto iş mesleği bu yani. <laughs> Hani oyun tasarımcısından da öte böyle bir şey olduğu için Miyamoto'nun haksızlık olur Astro Bot'u o şekilde niye Mario gibi ikonik değil diye düşünmek ama tam ne olduğunu anlayamıyorum. Bu teknolojik bir karakterse bir şeyler kendisine ekleyip çıkarıp mı yapıyor deseniz yo, power-up'lar var oyunda bir sürü ama her seferinde bu takacağı şey ya sırtına geliyor ya da ellerine bazen bir şey takıyor. Ama böyle ekle çıkar teknolojik bir şeyler yapan bir karakter gibi tam algılayamadım. Böyle bir karakter küçük bir çocuk da olsa robot olmasıyla arasında pek bir fark yok aslında.
Bir kere düşmanları dövme şekli komik. Yani niye her seferinde ağzına yumruk atıyoruz? Bana biraz vahşi geldi. Robotlar kurtarıyoruz. Robotları kurtarmak da kıçına çok sert tekme atarak oluyor. <laughs> Robotların kıçına öyle bir sert tekme atıyoruz ki bazen içim çekiliyor böyle, niye bu kadar pat diye vurdu diye. Her bölümlerin sonunda boss dövüşleri var. Boss dövüşleri de biraz vahşi geldi bana. Yani lan oyun çok tatlı gözüküyor, ne anlatıyorsun demeyin. Görselleştirme olarak çok önemli bence bu tarz geri bildirimler oyunlarda. İlk başta mesela bir gorille dövüşüyoruz. Gorilin böyle gözüne vuruyorum, gözü kızarıyor, dişlerine vuruyorum, dişleri dökülüyor falan. Biraz vahşet geldi bana. Yani böyle kendini gösterdiği ve takdim ettiği kadar aslında eğlenceli şeyler yapmıyor bu Astro Bot karakteri. Her bölümde farklı güçler alıyoruz ve o kadar farklı güçler alıyoruz ki bu zamana kadar gördüğüm bütün Mario oyunlarındaki bütün özel güçler burada var. Kocaman sünger oluyoruz, onun suyunu millete fışkırtıyoruz, sırtımızda bir şey var, onunla çektiğimiz her şeyi sert zemin haline dönüştürüyoruz. Büyüyüp küçüldüğümüz bir şey var, işte uçtuğumuz bir şey var. O kadar fazla power up var ki her bölümde bambaşka bir şey yapıyoruz ve bunun kolla olan kullanımı gerçekten çok güzel. Yani bu kol oyun deneyiminin bir parçası, bu kol tamamen. Bunun bize verdiği geri bildirimlerle bir şeyleri anlıyoruz çoğunlukla. Bir şeyleri çekiştireceğimiz zaman, fırlatıp vuracağımız zaman, etkileşime geçeceğimiz zaman falan bu kol da oyuna dahil oluyor. Bu bağlamda çok eğlenceli. Oyunun kendi temel mekanikleri başlı başına eğlenceli değil. Platformer oyunlarının en temel özelliği zıplamaksa bu tarz oyunlarda acaba şuraya zıplayabilecek miyim mi düşünmek çok önemlidir. Orada bir tepe koyduysan genelde oyuncu oraya gitmeye çalışır. Burada bunu yapma yöntemlerimiz çoğunlukla, daha doğrusu her zaman özel bir power up almadıysak, yani uçma gibi, ki o da çok bölüm spesifik ve kullandığımız yerler aşırı bariz oluyor. O yüzden power up'sız kısımlardan bahsediyorum. Karakterimiz sadece zıplıyor, bir de basılı tutarak süzülüyor. Yani iki tane aslında havada durmamızı uzatacak bir tane özelliği var daha doğrusu. Basılı tutup ayaklarının alttan lazer çıkarıyor. Bunun daha çeşitli ve karakterin yapısına uyacak şeylerle desteklenmesini isterdim. Yine Mario Mario diyeceğim ama orada mesela triple jump vardır. Her bastığınızda bir kademe daha yükseğe zıplar. Üçüncüsünde artık inanılmaz yükseğe zıplar. Backflip, somersault, işte geri takla, eğilip daha sonradan farklı bir şey, duvardan sekme. Hiçbir şey yapmadan, bölümün sonuna gitmeden daha ya ben şu kulenin tepesine çıkabilecek miyimle bile eğlenirsin mesela Mario'da. Burada bölümler çok daha lineer. Aslında Super Mario Galaxy'ye benzettim. Super Mario Galaxy ama o arayüzünde bir takım gemilerle bir yerlere uçup bölümlere girdiğimiz şeylerden dolayı değil. Her bir bölümünde bir temel yapı kurup onu size tanıtma üzerine şeyler Super Mario Galaxy'de daha çok vardı. İşte yer çekimi değişirdi, terse dönerdi. Bir bölümünde arı olurduk, bir bölümünde işte bir yerlerden düşerdik, sürekli bizi bir şey takip ederdi falan. Genelde temelde bir unsur olurdu. Burada da öyle power-up'larla zenginleştirmişler ki bu bağlamda aslında power-up'lar bu kadar her bölümde farklı bir şey power-up'ı olan ıı, platform oyunu çok az var. Ama burada da bir harcanmış potansiyel görüyorum. Astro Bot teknik olarak muhteşem bir oyun. Grafik olarak değil bu söylediğim şey. Etraftaki objeler tek tek hesaplanıyor. Bir sürü partikül var. Oyunun en başında hele bir naylon ördek gördüm. Naylon ördeğin üzerinize yürüdüğün zaman öyle bir eziliyor ki her yeri. Yani bununla bayağı uğraş yani bu inanılmaz bir uğraş gerçekten. Keşke madem artık ciddiyetten uzak böyle bir oyun yaptınız ki ben çok daha seviyorum başta da dediğim gibi bu tarz eğlenceli oyunları. Keşke koydukları her şeyi oyun mekaniğinde daha fazla karşılığı olsaydı istedim. Mesela işte bahsettiğim naylon ezilmesi. Naylon ezilince plastik ördek çok güzel ama bunu da oynanışın bir parçasına getirir mesela Nintendo olsa. Görünmez düşman yapar. Sen onun yürüdüğünü ezildiği bezden anlarsın. Ya da bir tane power-up'ı alır, onunla ilgili yapılabilecek her şeyi sonuna kadar kullanır. Mesela burada bir tane bölüm vardı. Küçülüp fare oluyoruz. Büyüyoruz. Yani bölümü bir küçük şekilde de tamamen oynayabilirsin. Bir büyük şekilde de resmen içinde iki tane dizayn var. Ama bunu sadece bir yerde oynayıp geçiyoruz. Ya da sırtımıza bir tane Super Mario Sunshine'daki gibi bir şeyleri, sıvıları çekme geliyor. Çektiğimiz sıvılara göre farklı özellikler geliyor. Bir yerde mesela yeşil sıvıları çekip onunla böyle sert toprak yapıyoruz havaya zıplayıp. Balı çekiyoruz, trambolin yapıyoruz. Bölüm boyunca bunu kullanıyoruz ama bunu çok çizgisel şekilde ve bize alternatif rotalara sapmamızı engelleyecek şekilde kullanıyoruz ve bir daha da kullanmıyoruz. Ve orada kalıyor bu. Daha sonraki bölümlerde ben yanıma Mario Power-Up'ı gibi bunu alayım, bu bölüm bir de böyle geçeyim diye bir şey yok. Oyunun bölüm dizaynı sizden tek bir şey istiyor. Sonuna gitmek. Ama giderken de sadece kendi istediği şekilde bunu yapabiliyorsunuz. Keşke bu kadar onlarca oyun mekaniğini alıp daha bize iyi bir bölüm dizaynı ile katmanlı bir şekilde sunsalardı. Hmm, Galaxy gibi daha çizgisel dedim ama mesela Galaxy'de de alternatif galaksiler oluşturuyorduk bir yanda ve yer çekimi mekaniği vardı orada da. Bir kütle çekim mekaniği vardı. Sadece onun da bile oynayabiliyorduk. Yani bir gezegenin kütle çekiminden diğer kütle çekimine girince <laughs> Mario'nun böyle etrafında dönmesi falan o çok etkiliyordu beni. Burada böyle bir core gameplay göremedim. Çok power-up'lar üzerinden gidiyor. Keşke level design'ı daha farklı oynanışlara imkan verecek şekilde tasarlasalardı. Çünkü ellerindeki bütün altyapı hazır zaten. Ama bunun çok zor da olduğunu farkındayım. Kendileri de fark etmişler. Karakterimiz bir şeylere değdiği anda ölüyor. Tek canı var. Bu da daha dikkatli oynamanızı sağlıyor ama dediğim gibi çok yeterli bulamadım. Bölümlerde yapmamız gereken şey çünkü sabit, çok stabil. Ya bu oyunu Super Mario Odyssey ile kıyaslamak asla doğru olmaz. Çünkü Super Mario Odyssey'de artık dönüştüğün şeylerle bütün bölümün yapısı baştan aşağı değişiyordu. Yani bir soğana dönüşüyorsunuz ve soğana dönüştüğünüz anda bir anda bambaşka yerlere gidebiliyordunuz. Burada o derece bir şey beklemek haksızlık olur oyuna. O yüzden daha çok Super Mario Galaxy'yi andırıyor diyebilirim. Ama orada da farklı rotalar çıkıyordu karşımıza gizlenmiş. Burada da var. Bazı gezegenlerde e, bir girdap logosu var bazı bölümlerde. O girdaba gittiğimiz zaman ama bizi o bölümden koparıp başka bir bölüme atıyor. Keşke o bölümün içinde yan bir yer açsaydı da bizi bundan koparmasaydı. Çünkü bölümün sonuna giderken bir anda o portalı bulursanız eğer o bölümdeki ilerlemeniz için bir daha girip oynamanız lazım. Yani kurtardığınız robotlar ve aldığınız puzzle parçaları sizle birlikte kalıyor. Bu arada o robotlarla da ana gezegendeki PlayStation'ı tamir etmeye çalışıyorsunuz. Yani demonun devamı yapmışlar PlayStation beşin içindeki o PlayStation'ınız bozuluyor. Bir gezegene düşüyor.
Biz de onun parçalarını bulup tekrar birleştiriyoruz ve etrafa dağılmış robotları tekrar topluyoruz. O robotlarla birlikte yapmak gerekiyor. Belli bir sayıda toplamak için bölümün sonuna gitmeniz gerekiyor vesaire. Ama bölümlerin içinde bulduğumuz gizli bölümler keşke bizi oyundan koparmak yerine farklı bir tarafa saptırtsaydı. Keşke gizli bölümler için bulunduğumuz mevcut bölümü terk etmeseydik. Bu biraz oyundan kopardı beni. Ve iki bin yedide çıkmış olan Mario Galaxy bunu yapabilmişken yani bu oyunun yapamaması birazcık ucuz geldi bana. Ee, bu arada doksan dört puan aldı ama doksan dört puan alacak bir oyun olduğunu sanmıyorum. Bu biraz tepki oyu gibi. O kadar fazla tuhaf işler yaptı ki PlayStation. İşte Pro'yu duyurdu, sekiz yüz euro servis oyunları yapacağım dedi. Last of Us'ı multiplayer yapacağım dedi. İşte çıkarttığı servis oyunu hemen battı vesaire. Ya böyle sürekli para akışını sağlamak için tasarladıkları oyunlardan sonra bir anda böyle küçük odaklı bir oyun gelince insanlar hayret etti ve bence bu yüzden o puanları verdi. Ya o kadar da övülecek inanılmaz yanları olduğunu söyleyemeyeceğim bu oyunun anlattığım sebeplerden dolayı. iki bin yedide çıkan Mario Galaxy bundan çok daha inanılmaz tasarımlar yapmıştı. Ee, karakterin kendisini de ya bundan sonra PlayStation bir maskotu olacaksa Astro Bot olsun isterim bu arada. Bu tarz eğlenceli şeyler olsun isterim. Ama karakterin de tam ne yaptığını anlayamadım. Yani bu karakter böyle birilerine hala tekme yumruk atıyor. Onun yerine böyle bir tasarımda değişikliğe gitseler, Mario gibi bakınca anlayacağımız bir şey çevirseler daha güzel olur. Power-up'lar çok o bölüme özel ve kendi istediği şekilde kullandırtıyor bize. Sonrasında asla bir daha elimizi sürdürtmüyor. Ee, bir yerde Kratos oluyoruz. Onun balta atmalı bölümünü oynuyoruz. Buna özel mekanik bölüm yapmışlar. Ama bir daha öyle bir şeyle uğraşıyor muyuz? İşte yani hayır, ya da arada bir, bir kere daha tekrarlı geliyorsa geliyor aynı şeyin. Keşke bölüm dizaynı daha detaylı hale gelseydi de o bölümün içinde her şeyi yapabilseydik. O zaman gerçekten kusursuz bir oyun olurdu. Bu haliyle de aslında asla kendini tekrar etmemesiyle de eğlenceli mi? Çok eğlenceli. Sonuna kadar gidiyorsunuz. Ama her bölümde o kadar bir şey yapıp bir daha yapmıyorsunuz ki oyun da on on beş saatte bitiyor. on on beş saatte bitmesi de biz Türkiye'de yaşayan birileri için iki bin beş yüz lira ve on beş saatte bitecek deyince eyvah diyor insan, kafası karışıyor. Yani bu oyuna iki bin beş yüz lira verilir mi derseniz onu geçiyorum. Çünkü bu oyuna beş yüz lira verilir mi'den gelip bu beş bin liraya kadar gidecek ya da daha da gidecek belli ki. O sizin kararınız oyuna iki bin beş yüz lira verip vermemek ama ben Türkiye'de oyun inceleyen birisi olarak baktığımda e, on on beş saatte biteceğine keşke challenge'lar daha fazla şeyler koysaydın diyorum bir müşteri olarak her şeyden önce. Ama parasından bağımsız da bu tasarım tercihini çok doğru bulmadım. üç D Mario oyunlarının en iyi yaptığı şeylerden birisi de bizim hangi bölüme gidip gitmeyeceğimizi seçebilmek. Çok kolay bölümler var, çok zor bölümler var. Oyunda bir zorluk yok. Yani bir platformer oyunlarında zaten olmaz. Bunda da yok. Ama bizim ne kadar fazla eşya toplayacağımızı, burada da topladığımız eşyalar robotlar bu arada. Mario'da da yıldızdır. İşte bizim ne kadar yıldız toplayacağımız yeteneğimizle alakalıdır biraz. Burada her bir bölümü oynamanızı istiyor oyun. Sonunda da final boss'una belli bir sayıda robot toplarsanız, genelde mevcut Her şeyi yapmanın böyle bir yüzde altmışı falan gibi. Her bölüme gitmeden de bunu yapabilmeniz lazım. Burada öyle değil. En azından her bir bölümü girip oynamanızı istiyor oyun. Çünkü bir kullandığı mekaniği bir daha asla kullandırmadığı için oyunun süresi çok kısa. Biz bir de bu bölümlere eğer pas geçmeye karar verirsek bu sefer iyice kısalır. beş saatte bitirirsiniz oyunu. Bunun böyle olmasını istemedikleri için sıra sıra oynuyorsunuz bölümleri. Bu keşke böyle olmasaydı ama işte bölüm tasarımlarının çizgiselliğiyle ilgili burada böyle bir problem var. Ama doksan üç doksan dört puan aldıktan sonra da Sony bence bunun devamını yaptırtacaktır ve bu altmış kişilik bir ekiple yapılmış bir oyun olduğu için bir sonrakinde eminim çok daha iyi bir iş yapacaklardır. Bir platform olarak çok eğlenceli çünkü kumandanın kendisini kurcalamak çok eğlenceli. Ya Mario ile de aşırı kıyaslamak biraz ayıp olur bu oyuna. PlayStation beş sahibiyseniz bence Demon's Souls'la birlikte ikinci oyunu şu an PlayStation beşin budur. Siz ne düşünüyorsunuz? Fiyatı tabii çok can sıkıcı. O yüzden bunlara çok değinmek istemedim. Daha çok oyunun kendisini konuşmak istedim. Aşağıda yorum yazarsanız sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.